Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkın'ı yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Eğer sizler de Seyran ve Ferit'i çok seviyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kazım ise kendisini edilen hara hakareti sineye çekmek istemeyecek ve Halis Ağa'nın özrünü kabul etmeyip elini boş gönderecek. Kazım'ın yaklaştığını öğrenen Ferit babası ve abisiyle Birlikte Kazım'ın kaldığı ve baskın vermeleri ve Seyran'ı kaçırmaları olay olacak. Ferit ile Seyran da evine birlikte baş başa geçirerek kendini Seyran affetme çalışacaktır. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Hoşçakalın.